Merhaba Koç burçları. Bugün kelt açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, içinde bulunduğunuz durumla ilgili en detaylı açılımı veren en eski açılımlardan bir tanesi kelt açılımı. Öncelikle bakalım sizin gündeminiz nedir? Şimdi Tılsım Kralı çıkmış bakın. Belki de kırk yaş civarı ya da daha büyük bir erkek sizin odak noktanız olabilir. Belki de bir şeyi birlikte yapacak olabilirsiniz. Bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ama onun haricinde Tılsım Kralı bir şeyleri inşa etme, oluşturma, fiziksel bir şeyi ortaya çıkarma gibi bir gündeminiz olabileceğini de söylüyor. Burada istediğiniz şeyi yapabilirsiniz, evet, ama sonuç odaklı olmayın ya da daha doğrusu hemen bitsin enerjisiyle bu işe başlamayın. Çünkü o zaman sonuç sizi tatmin etmeyebilir diyor. Burada sürecin farkında olmalısınız ve burada emin adımlarla ilerlemelisiniz. Kullandığınız yollara, yöntemlere, araçlara dikkat etmelisiniz. Yani bunlar ne kadar özenli seçilirse, ne kadar kaliteli olursa sonuçta o ölçüde sizi mutlu edecek, tatmin edecek diyor. Belki de tabii ki tarotun da son kartıdır Tılsım Kralı. Çok uzun zamandır belki de kafanızda olan, planlarınızda olan ama beklemek zorunda kaldığınız bir şeyle ilgili bir fırsatla da karşılaşabileceğinizi, artık bunu nihayet yapabileceğinizi de söylüyor. Gelin bunun sebebine. Evet, işte burada da yine bakın bir planınız varmış ve de hemen uygulanabilecek bir şey değilmiş gibi de gözüküyor. Değnek üçlüsü, çok isabetli bir karar vermişsiniz siz aslında kafanızda güzel bir noktada bu düşünce. Kendinizden şüphe etmenize gerek yok. Siz olması gereken yerden manzaraya bakıyorsunuz. Hem detaylara hakimsiniz hem sonucu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama bunun için biraz zaman var diyen bir karttır değnek üçlüsü. Artık onunla ilgili nihayet bir zaman gelmiş, adım atılma ya da bu süreci başlatmayla ilgili diyebiliriz. Bilinçaltı geri plan konusuna geldiğimizde yine belki de bakın bu konuyla ilgili belki de kendinize olan güveninizi sorgulatacak bir süreci anlatır büyücü kartı. Ama siz aslında yapabileceğinizi de biliyorsunuz. Nelere sahip olduğunuzu biliyorsunuz. Aslında bu süreci, bu süreç sizi korkutuyor olsa da, işte kendinize güveniniz belki de zaman zaman sarsılıyor olsa da siz bunu yapabilirsiniz. Bununla, bunun için gerekli olan zihinsel güce, fiziksel güce sahipsiniz. O coşkuya, tutkuya, isteğe sahipsiniz diyor. Ve de gözlem yeteneğinize, sabra, yani bunların hepsine sahipsiniz siz aslında. O yüzden kendinize güven problemi yaşadığınız her defasında ayağa kalkın ve emin adımlarla ilerleyin bu süreç içerisinde diyor. Yani burada bu işi yaparken belki de tuhaf kaçabilecek bazı hamleleriniz de olabilir. Ama bunlar bile sanki bir tarzmış gibi olabilir. Yani orada bunlar hiç de garip kaçmayacak diyor. Hiç merak etmeyin. Elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedebilirsiniz burada. Belki de aklınıza gelen e, olumsuz bazı gelişmeler, engeller sizin hiç de tahmin ettiğiniz gibi olmayabilir. E, merak etmeyin ve e, burada kendinize her güven duyarak adım attığınızda zaten elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceksiniz diyor. Olmasını istediğiniz şeye bakalım. Evet, şimdi bir hayal kırıklığını atlatmak istiyor olabilirsiniz. Belki de bir isteğiniz vardı sizin ama hani bu gerçekleşmemiş olabilir. Belki de bir isteğiniz var ve bununla ilgili biraz ısrarcı da olmuş olabilirsiniz. Fakat buna rağmen yine isteğinizi elde edememiş olabilirsiniz. Ama bundan kaynaklı belki de bir sıkıntınız var ama burada duygusal davranmayın diyor Kılıç Beşlisi. Burada aklınızı mantığınızı kullanarak hareket etmelisiniz. Yani bu beklentinizin karşılanmaması belki de hani geçmişte konuşulmuştur, karara bağlanmıştır ya da orada netleşmiştir olay. Yani sizin bugünkü beklentinizle ilgili olarak yani bunu hatırlamanız gerekiyor olabilir. Onun haricinde isteğiniz yerine gelmemişse çok sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişilerin gözünde biz de o pozisyondayızdır, evet, ama bazen onların farklı öncelikleri de olabilir. Yani bu konularda da anlayışlı olmanız gerektiğini söylüyor. Ya da mesela bir çatışma yaşıyorsanız bu zihin, zihninizde kendi kendinize olan bir mücadele de olabilir. Bu pozisyonda olmanızın hiç kimseye bir faydası yok diyor. Yani bu yönünüzü törpülemelisiniz. Hani kazandım ya da kaybettim gibi düşünmeyin diyor. Yani hani kendi isteklerinizi gerçekleştirememekten kaynaklı belki de Burada bir yenildim diye düşünüyorsunuz mesela ama bu bu pozisyon dediğim gibi yani hiç faydalı değil. Kaybettim diye düşünüyorsanız mesela gelecekte kazanmış pozisyonda olabilirsiniz. Ne fark eder? Ya da işte şu anda kazandım gibi geliyorsa size gelecekte kaybeden pozisyonda olabilirsiniz. Yani buradaki mücadelede bir kazanan bir kaybeden yok aslında. Yani bunlar sadece birer yanılgı. Hani kazansanız da kaybetmişsiniz ya da kaybettiyseniz de kazanmışsınız gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani burada dediğim gibi duygusal olmayın, duygusal kararlar vermeyin. Daha soğukkanlı, sakin olarak ilerlerseniz eğer tabii ki buradan daha kazançlı çıkabilirsiniz diyor. Geçmiş kartınıza bakalım. Geçmişte de yine bakın bir gerilim, belki de sizi e, sinirlendiren, belki de kıran bazı gelişmeler olmuş olabilir. E, istenmeyen bir durum e, ya da bir tartışma söz konusu olmuş olabilir. Burada diyor ki siz olan şeyi olması gerektiğinden daha fazla ciddiye alıyorsunuz. Biraz rahat olun diyor burada. Mümkünse biraz esprili yaklaşın olaya. Yine duygusal davranmayın diyor burada. Hani içinize kapanmayın, küsmeyin ya da elbette burada belki de bir moral bozukluğu oluyordur, kırılıyorsunuz vesaire. Ama bunların üzerine çıkmayı bilin diyor. Yine soğukkanlı olun diyor burada. Ve olan durum nedir? Bunu kavramaya çalışın hemen. Duygus, duygularınıza odaklı olmaktansa ya da bir tartışma oluyorsa bu durumda karşınızdaki kişi size ne söylüyor? Buna odaklı olun diyor. Çünkü detaylar önemlidir bu konuyla ilgili. Siz duygularınıza dönük olduğunuz takdirde bunları gözden kaçıracaksınız diyor. Gelecek kartınıza bakalım. Yakın gelecek kartınıza. Mahkeme kartı çıkmış. Şimdi burada bir yüzleşme söz konusu olabilir. Üstelik sizin belki de beklediğiniz bir şeydir bu. Yani uzun zamandır belki de böyle bir şeyin olabileceğiyle ilgili ee, ve belki de bu yüzleşmenin neticesinde yani olumlu bir sonuç da alabilirsiniz. Siz olumsuz da bir sonuç alabilirsiniz. Yani bununla da ilgili her şeye hazırlıklı olma gibi bir durumunuz da söz konusu olabilir. Ve nihayet o gün gelir ve o beklenti içinde olduğunuz, sizi biraz belki de geren, sonuçlarından endişe ettiğiniz ama her iki ihtimali de kendinizi hazırladığınız bir zaman gelebilir. Ve bu tabii ki mahkeme kartı olumsuz kartlarımızdan biri değildir. Eğer iyi niyetliyseniz zaten sonucundan korkmanıza gerek yok diyor. Eğer korkmadan cesaretle kendinizi açabilirseniz, belki de bu yüzleşmeyi yapabilirseniz, hani gelecek size hediyeleriyle de gelecek diyor ayrıca. Belki de kendinizle bir yüzleşmede olabilir bu. Kabul etmek durumunda olduğunuz bazı konular, kendi kendinize belki de yaşamanız gereken bir yüzleşme de söz konusu olabilir. Ama burada yeniden doğmuş gibi hissedersiniz. Çünkü o gerilim bitmiştir artık. Nihayet o gün gelmiştir. E, o yüzden her iki durumda da olumsuz bile sonuçlansa siz e, kendinizi oldukça rahatlamış hissedersiniz. Eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir burada. E, mutlaka bir e, duygusal ilişkiyi anlatmak zorunda değil ama o da olabilir tabii ki. Ama bir iş yapacaksınızdır mesela. Bununla ilgili e, çok benzer olan kişilerle bir araya gelirsiniz ve onlarla birlikte çok güzel bir şey ortaya çıkarabilirsiniz mesela. Böyle bir şey de olabilir. Gelelim buradaki kartlarımıza. Şimdi ilk kartımız bugünlerde sizin karakter özellikleriniz nedir? Onunla ilgili olacak. Evet, şimdi bir ayrılık yaşamış, bulunduğu yerden ayrılmış bir kişi olabilirsiniz belki de. Belki de huzur arayan bir kişi olabilirsiniz. Ama işte o huzur koşulların değişmesiyle gerçekleşecek diyor. Sizin tercihiniz olmayacak bu. Zorunlu olarak o yola gireceksiniz ama göreceksiniz ki ha, burası sizin için daha iyiymiş. Yani burada dediğim gibi bir yerden ayrılma ya da bir kişiden ayrılma neticesinde artık huzurlu bir yere doğru gidiş, daha sakin bir noktaya doğru ilerleme söz konusudur kılıç altılısında. Siz aslında eski koşullarınız devam etsin diye istiyor olabilirsiniz. Bir alışkanlıktan dolayı. Halbuki orada sizin belki de sinirinizi bozan, sizi kıran ya da genel olarak istemediğiniz şeylerin olduğu bir ortam vardır. Ama dediğim gibi alışkanlıktan kaynaklı siz aynı eski koşulların devam edip bitsin istiyorsunuz. Ama gittiğiniz yer durgun denizlere doğru gidiyorsunuz siz. Burada huzur var. Siz aslında içten içe neyi değiştirmeniz gerektiğini ya da ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama bir direnç gösteriyorsunuz burada. Göstermeyin diyor. Yani burada e, olaya adapte olun. Yine bakın kılıç kartı. Yani yine soğukkanlı ve sakin olmalısınız. Duygusal olmamalısınız diyor burada da. E, ve e, zaten bir süre sonra siz e, olmanız gereken yerde olduğunuzu fark edeceksiniz diyor. Bakalım dışarıdan nasıl görülüyorsunuz, değerlendiriliyorsunuz. Evet, bakın yıldız kartıyla mahkeme kartı yan yana çıktı. Bu da bir yüzleşme kartıdır aslında. Hani belki de kendisiyle yüzleşti diye düşünülüyor olabilirsiniz ama e, tabii ki içini döktü bana diye de düşünülüyor olabilirsiniz. Hani belki de uzun zamandır kontrollü olduğunuz bir konuyla ilgili olarak nihayet artık içinizi dökmüşsünüzdür bir kişiye. Bunlar olumlu duygularınızla da ilgili olabilir ya da düşünceleriniz olumsuzlarla da ilgili olabilir. Her halükarda anlayışla karşılanırız burada. O yüzden kontrol etmeyi bırakın kendinizi diyor. Kontrol zamanı değil. İçinizde ne var ne yoksa dökebilirsiniz. İnkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir. Belki de kendinize içinizi dökmeniz gerekiyordur. Belki de bazı konularda Payınıza düşen kısımları görmüşsünüzdür artık. Bunları inkar etmiyorsunuzdur. Evet, benim de bazı hatalarım olmuştur ya da yapmam gereken şeyleri yapmamışımdır vesaire gibi. Belki de bunları kabul etmişsinizdir. Burada da yine bir yeniden doğuş. Bakın sizin için belki de hani bugünler önemli günler olabilir. Kendinizi oldukça yenilenmiş hissedebilirsiniz. Gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır zaten. Bunları yaparak elde edileceğini söyler Yıldız kartı. Aynı zamanda hani bugünlerde biraz moraliniz bozuksa ve temelde desteklenmiyormuşsunuz gibi, istediğiniz şeyler tam da istediğiniz gibi olmuyormuş gibi hissediyorsanız eğer, yani bu geçici bir süreçtir diyor Yıldız kartı, ama buna sabırla e, direnmek zorundasınız ve içinizdeki yıldıza güvenin diyor. O eninde sonunda parlayacak e, ama e, sakince bu sürecin tamamlanmasını beklemelisiniz diyor. Gelelim diğer kartı. Burada da sizin umutlarınız, korkularınız nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Tılsım dörtlüsünü görüyoruz. Bakın siz belki de içinde bulunduğunuz durumu değiştirmek istemiyorsunuz. Bu belki de maddi bazı varlıklarınızla ilgili de olabilir. Kaybetme korkusu yaşıyorsunuzdur mesela. Ya da bir girişimde bulunma isteği içinde değilsinizdir. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili. Ama burada siz hareketsiz de kalmış gözüküyorsunuz. Bakın hiçbir şey yapamaz durumdasınız. Burada hareket edemez noktadasınız. İlerleyemiyorsunuz. Yani bir yere gözünüzü dikmişsiniz ve de oradan ayrılamıyorsunuz gibi gözüküyor burada. Zaten tılsım dörtlüsü çok radikal değişiklikler yapmanızı da önermiyor. Burada uzun vadeli, belki de yavaş yavaş bir değişiklik yapmalısınız ya da küçük bir değişiklik. Yani o içinize sinmeyen şey neyse o zaten sizi durduruyor o noktada. Sadece burada düşünün diyor. Küçük bir değişiklik, ben ne yapabilirim acaba? Yani burada mesela fiziksel bir şey ortaya çıkardığınızı varsayalım. Ama bundan gözünüzü alamıyorsunuz. Çünkü orada dediğim gibi içten içe sizi rahatsız eden bir şey var. Dikkatinizi başka şeye veremiyorsunuz. Öyleyse düşünün, ben burada nasıl bir değişiklik yapabilirim acaba? Bununla ilgili hassas düşünmeniz gerekiyor. Evet, belki de verdiğiniz kararlar birçok kişiyi ilgilendiriyor olabilir. Ama küçük bir adım belki de, yani burada bir girişimde bulunmayla ilgili bir şeyse öyle büyük büyük vaatler vermenize ya da büyük adımlar atmanıza da gerek yok. Sadece bir başlatıcı olabilirsiniz belki de. Bunlar yeterli olacaktır diyor Tılsım dörtlüsü. Burada yalnız tabii ki öğrenmeniz gereken şeyin de vermeden alamayacağınızdır diyor aynı zamanda. Yani siz bekliyorsunuz belki de, yani bir şeyler değişsin ama yok, yani burada sizin Küçük de olsa bir adım atmanız belki de gerekiyor olabilir. Yani mesela eğer ki mallarınız ya da paranız kaybolacak diye korkuyorsanız belki de bunun garantisi küçük yardımlarda bulunmaktır belki de. Yani böyle de düşünebilirsiniz. Evet, gelelim son karta. Burada da tabii ki e, muhtemel geleceğinizi göreceğiz. Kelt açılımı olduğu için eğer son kartı görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, tılsım. Şimdi kameraya giriyorum, bilemiyorum, gösterelim. Tılsım yedilisi çıkmış. Şimdi sabrın kartıdır diyebiliriz tılsım yedilisi için. Şimdi belki de bir girişimde bulunacaksınız ve bunun bir an önce size dönmesini bekleyeceksiniz. Belki de bir cevap bekleyeceksiniz burada. Neticelenmesini bekleyecek olabilirsiniz ama burada siz süreci hızlandıramazsınız diyor. Burada sizin dışınızda gelişiyor olaylar. Sabırla beklemek zorundasınız. Siz zaten sabırlı, çalışkan, öyle çok da mazeretler üretmekten hoşlanmayan bir insansınız. O yüzden bu süreç size zor gelmez diyor. Sabırla bekleyin, bunun neticesini alacaksınız. Ama eğer ki bakın burada çok uzun zamandır bekliyorsanız ya da e, o özelliklere sahip olmanıza rağmen size bile zor geliyorsa, artık katlanılmaz boyutlarda hissediyorsanız eğer, o zaman diyor ki yani acaba siz yanlış şeyi mi bekliyorsunuz? Bunun üzerine bir düşünmelisiniz. Bunun kontrolünü yapmalısınız belki de. Yani siz bir şeyi yanlış biliyorsunuzdur belki de. Tarihi yanlış biliyorsunuzdur mesela. Yani burada e, bununla ilgili bir sorgulama yapmakta fayda var diyor. Aynı zamanda yapacağınız şeylerle ilgili bu yatırımlarınız, girişimleriniz vesaire. Burada emeğin, tecrübenin, uzun vadenin ön planda tutulması gerektiğini, bunların bize kazandıracağını söylüyor. Yani popüler ya da bir hemen belki de para kazandıracak olan şeylerle ilgilen uygun bir zamanda olmadığınızı, en azından bunlar söz konusuysa bile yine de sabırlı olup biraz beklemeniz gerektiğini de söylüyor. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Kupa Kraliçesini görüyoruz. Belki de bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Odak noktanız bu kişi olabilir. Onun haricinde kendinizi biraz duygusal hissediyor olabilirsiniz belki de. Ee, onun haricinde duygularıyla inatla, pardon, korkularıyla inatlaşan bir kadındır Kupa Kraliçesi. Burada belki de bir korkunuzla yüzleşeceksiniz, burun buruna geleceksiniz ama geri çekilmeyeceksiniz bu defa belki de. Yani cesaretle üzerine üzerine gidin diyor Kupa Kraliçesi. Kendinize, kendi davranışınıza burada şaşırabilirsiniz ama korkulacak bir şey olmadığını da görebilirsiniz. Kendinize olan güveninizin arttığını fark edebilirsiniz burada. Onun haricinde sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili olarak da bir sorgulama içinde olmanız gerektiğini söyler.
Sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişilerine sevgimizle, ilgimizle boğmalıyız, ne de onları kendimizden itmeliyiz. Her ikisini de yapmadığımızdan emin olmalıyız diyor ayrıca. Yani burada dengeli bir şekilde duygularımızı göstermemiz gerektiğini söylüyor. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Samimiyet güzeldir ve hep aradığımız şeydir. Belki de sorumluluklarımıza ya da işimize odaklandığımızda bunlar bize hediye edilebilir. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.